Arkadaşlar selamünaleyküm. Geçtiğimiz günlerde terör örgütü üyelerinin bulunduğu ve Fransa ile A B D'nin bizzat finansmanını ve korumasını sağladığı İran Süleymaniye Havalimanı'na doğru uçarken düşen helikopter olayından sonra uluslararası bir mahkemenin de Türkiye'nin Kuzey Irak Kürt yönetiminden petrol almasını haksız bulan mahkeme kararından sonra Irak Süleymaniye Havalimanı'nda terör örgütü liderlerinin bulunduğu konvoya bir hava saldırısı düzenlenmiş ve teröristlerle beraber bu konvoyda A B D askerlerinin de olduğu bizzat A B D tarafından açıklanmıştı. Biz de bu haberlerin ardından Derin Mevzu ailesi olarak çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de bir yerleri uf olur demiştik, hatırlarsınız. Ve bir şey daha hatırlatmıştık yine. Irak'ın Türkiye'ye rağmen atacağı tehlikeli adımlar Irak'ta ızdırap dolu yılların artarak devam etmesine neden olur dedik. Çünkü devletimiz Fransa ve A B D gibi terör sevici ülkeler gibi maşa kullanmayı sevmez. Gelir bizzat kendi işini kendi görür. Irak'ın göreceği ise şu olur: bize ne A B D ne Fransa'dan fayda oldu, meğer bize hayat veren nefesimiz Türkiye'nin ellerindeymiş diyecektir bundan sonra Irak. Şimdi bugün ajanslara çok değerli bir haber düştü. Bakın detaylarına hemen geçelim. Süleymaniye'ye giderken düşen Fransız yapımı helikopterin P K K'ya yıllardır verdiği desteği bilinen Kuzey Irak'taki Talabanilerin partisi K Y B tarafından örgüte verildiğinin anlaşılması üzerine K Y B'li Başkan Yardımcısı Kubat Talabani derhal Ankara'ya çağrıldı ve tabiri caizse kulak anında çekildi sevgili dostlar. Yine Irak'ın Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı Ofisi'nden de bir son dakika açıklaması yapıldı ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın Başkan Yardımcısı ve beraberindeki heyetin Bağdat'a geldiğini açıkladılar. Açıklamada basına bölgedeki güvenlik durumlarının değerlendirildiği açıklandı ancak işin aslı anladığınız gibi kesinlikle öyle değil sevgili dostlar. Ancak daha öncesinde Kürt yönetimi Başkan Yardımcısı Kubat Talabani Ankara'ya çağrıldı ve Hakan Fidan'la burada bir görüşme gerçekleşti. Hakan Fidan'ın burada Talabani'ye teröristlerle bağlantınızı kesin yoksa bedeli ağır olur dediği haberleri ajanslara düştü bugün. Konumuzun başında ne demiştik? Türkiye'ye dostluğu değil hasım olmayı seçen Irak bedeline katlanır dedik ve Türkiye bu yaşananların ardından bildiğiniz gibi Süleymaniye'ye giden ve oradan kalkan tüm uçuşlara Temmuz ayına kadar hava sahasını kapattığını açıklamıştı.
Türkiye'nin ikinci darbesi de ardı sıra geldi ve petrol davasından sonra Türkiye'ye akımı durdurulan petrolün Irak tarafından açılmasına karar verilse de Türkiye bundan sonra böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum diyerek Irak'tan garanti istediğini açıkladı ve petrol akışına şu anda Türkiye izin vermiyor sevgili dostlar. Bu da özellikle bölgesel Kürt yönetimini gün geçtikçe daha da fazla sıkıntıya sokacak bir konu. Süleymaniye'nin Talabani ailesinin kontrolünde olduğunu biz biliyoruz. Yıllardır teröre destek verdiklerini de biliyoruz. A B D ve Fransız ajanlarıyla beraber Irak'ı bölmek için uğraştıklarını da biliyoruz ve bunların hayati sonuçları olacağını da biliyoruz. İşte bu yüzden Irak Talabani'yi Hakan Fidan'ın ayağına bizzat gönderiyor. Bu iş inceldiği yerden kopar bizden hatırlatması sevgili dostlar. Türkiye'nin bizzat aracılık ettiği Ukrayna ve Rus buğdayını alabilmek için lazım olan parayı Türkiye boru hatlarına akan petrolden kazanıyorlar bu kişiler. Hepsinden önemlisi içtikleri su bile Türkiye'den gidiyor. Aklı kıt birileri çıkıyor ve bunun için Irak savaşır diyor ya, Irak Türkiye'ye kafa tuttuğu gün ve bu yönde adım attığı gün misak-ı milli sınırlarımız hayırlı olsun diye buradan video yayınlayacağım gün olur sevgili dostlar. Hepsi bunun farkında. Fransa'da, İngiltere'de, A B D'de, Avrupa'da. MİT'in ayar verdiği gün Irak Güvenlik Konseyi aynı gün Talabani'yi uyardı ve küresel zorluklarla mücadelede birlikteliğin önemi, sınırların korunması ve Irak'ın bütünlüğünün sağlanmasının önemi bir kez daha hatırlatıldı Talabani'ye Irak tarafından. Bu net bir mesajdır sevgili dostlar. Akıllı olmazsak Türkiye topraklarını geri alacak mesajıdır vesselam. Bir gün önceki videoda ne demiştik? Fransa Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları A B D'yi gerdi dedik ve gerekçesini de açıklamaları burada açıkladık değil mi? Celladına aşık diye bir terim var, duyduğunuzu düşünüyorum. Neden bu cümleyi kullandım? Gelelim bunun sebebine şimdi. Macron, A B D'nin Ukrayna macerası bizi yaktı, Çin macerası ise bizi sonsuza kadar yok eder. Bu yüzden A B D'ye olan bağımlılığımızı sonlandırmalıyız açıklaması yapmıştı özetle. Burada sürekli hatırlatıyoruz ve diyoruz ki A B D batan ekonomisini savaş ekonomisiyle kurtarmaya çalışıyor. Nasıl yani? Savaşları uzatıyor, orta sınıf ve alt sınıf Avrupalı ülkelere de silahlarınızı Ukrayna gibi ülkelere verin diye baskı yapıyor. Rusya yıkılmadıkça, hatta ilerleme kaydettikçe ve ekonomik anlamda da Doğu'yla ticari ilişkiler kurup Avrupa'nın verdiği hasarı buradan telafi edince işte bu orta ve alt sınıf Avrupa ülkeleri baktı iş uzayacak, bari savunmamızı yenileyelim moduna giriyorlar hemen. A B D'nin de istediği tam olarak bu. Peki adres neresi? Tabii ki el mahkum A B D.
Şimdi habere bakın. Biz de videosunu yapmıştık hatırlarsınız. A B D'nin F otuz beş beşinci nesil savaş jetlerinde en az iki yıl sonra halledilebilecek ve yapılmış olanların ise restorasyonlarının ise iki bin yirmi sekize kadar anca bitirileceği bir motor arızasından bahsetmiştik burada. Pentagon bunu açıklamış ve F otuz beşlerin bu arıza giderilene kadar alımını durdurmuştu A B D. Şimdi Romanya çıktı. Ya bu Rusya-Ukrayna meselesi uzayacak herhalde. Biz de askeri sistemlerimizi Ukrayna'ya verdik ama Rusya durmuyor. Bizim de altı yüz elli kilometre sınırımız var Ukrayna ile. Aman başımıza bir iş gelmesin diyerek A B D'den bakın tam dört filo. bir filo on iki jet demek sevgili dostlar. Yani kırk sekiz adet F otuz beş savaş jeti tedarik edeceğini açıkladı bugün Romanya. Nasıl A B D'nin kurduğu tezgah güzel tezgah değil mi sevgili dostlar? Şimdi bu Avrupa'nın orta ve alt ülkelerinden biri olan ve eski Sovyet ülkesi de olan Litvanya'nın Dışişleri Bakanı bugün çıktı. Macron'un Çin açıklamalarının ardından bir açıklama yaptı ve Çin'in yardımı olmadan Avrupa'yı savunabiliriz. Yardım talep etmek yerine gücümüzü ortaya koyabiliriz dedi bu küçük ülkenin Dışişleri Bakanı. Bakın küçümsemiyorum, ülke gerçekten küçük. Avrupa'da bu kış bildiğiniz gibi çok sert geçmedi. Rezervler ve taşıma suyu elengi ile idare etmeye çalıştılar ve hatta birçoğu Türk akımından gelen gazı gizli gizli Rusya'dan satın aldılar. Ancak bugün Kremlin sözcüsü Peskov, tahıl anlaşmasının tekrar uzatılmasını öngörmüyoruz açıklaması yaptı. Bu da asıl sıkıntının daha başlamadığının, bu yıl cepten yiyen Avrupa'nın asıl darbeyi henüz yemediğinin göstergesi, gelişmeler olacak gibi duruyor sevgili dostlar. Şimdi bu Litvanyalı Dışişleri Bakanı'nın dediklerinin gerçekleşmesi için önce enerjiye, ardından da ham maddeye ihtiyaçları var. Ve örneğin Çin, dünyaya lityumun neredeyse yüzde altmışını tek başına tedarik eden bir Çin var karşımızda. Böyle bir ülke. Bu nedenle kendi kendimiz şunu yapalım, bunu yapalım masalları bize göre artık bitti sevgili dostlar Avrupa'da. Türkiye, Çin ve Rusya Afrika ülkelerini biraz silahlandırıp ekonomik olarak da destek verince Fransa'nın Mali'de yaşadıkları ortaya çıktı değil mi? Ve hem askerleri hem de büyükelçisi ülkeden kovuldu ve bunlar henüz başlangıç Batı için. Son yıllarda uluslararası politikada özellikle çok büyük bir oranda direniş gösteriyoruz sevgili dostlar. Bunu özetleyen bir gelişme var. Hemen detaylarına bakalım. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba'nın bir açıklaması var. Açıklamasında Karadeniz Avrupa'nın gelecekte huzurlu ve güvenli olmasında kritik bir öneme sahip. Ancak maalesef birisi tehditleri göz ardı ederse gelişmeler olayların ne kadar hızlı büyüyebileceğini de gösteriyor. Tam da buraya dikkat edin şimdi dostlar, bakın ne diyor. Artık Karadeniz'i Baltık Denizi'nde olduğu gibi bir NATO denizine çevirmenin zamanı geldi dedi Ukraynalı Dışişleri Bakanı.
Rusya bu açıklamaya anında cevap verdi ve Kremlin sözcüsü Peskov yaptığı açıklamada Karadeniz tüm kıyıdaş devletler için müşterek bir denizdir. Bir işbirliği, etkileşim ve güvenlik denizi olmalıdır. Ayrıca bölünmez bir güvenliği olmalıdır. Kuleba'nın açıklamaları birçok çelişki barındırıyor ve Karadeniz asla bir NATO denizi olmayacak açıklaması yaptı Rus sözcü Peskov. Bu işlerin tamamı dönüp dolaşıp bize çıkıyor sevgili dostlar. Neresinden bakarsanız bakın bu böyle. Yine dönüp dolaşıp iki bin yirmi üç on dört Mayıs seçimlerine çıkıyor sonuç. Çünkü hangisinin dediğinin olacağı, kim ne derse desin bizim seçimlerimize bağlı. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış sevgili dostlar. A B D Başkanı protestolar eşliğinde Kuzey İrlanda ziyareti gerçekleştiriyor bugün. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ı tanımayan Biden elinin tersiyle Sunak'ı bir kenara itti ve başka biriyle selamlaştı sevgili dostlar. Avrupa'da adeta istenmeyen bir ülke ilan edilen Macaristan bugün Avrupa'ya ve A B D'ye rağmen Rus nükleer kuruluşu Rostov'la yeni işbirliklerini görüştü. Bu da günün enteresan bir haberi sevgili dostlar. Katar ve Bahreyn iki bin on yedi Katar Körfez ablukasından sonra tekrar ikili ilişkilerine başlama kararı aldıklarını duyurdular. Bugün bu da güzel bir haber. Ve günün son bomba haberi. Trump A B D'de Fox News'e konuk oldu ve Trump'a Kuzey Akım boru hattını kim vurdu diye sordular sevgili dostlar. Verdiği cevap aynen şu bakın. Ülkemi zora sokmak istemem. Bu nedenle bu soruya cevap veremem. Ama bunu kimin yapmadığını size söyleyebilirim. Rusya değildi dedi Trump. Bildiğiniz gibi A B D gazeteleri olaydan sonra sürekli bunu Rusya'nın yaptığını söyleyip durmuşlardı. Dünyada A B D'nin istemediği ne varsa gerçekleşmeye başladı son yıllarda ve ölmeden önce o çöküşü görmeyi dileyen mazlum dünya için sürecin daha da hızlanmasını umuyoruz. Kendi adıma görüşüm budur sevgili dostlar. Bu son haberlerimizi de vermiş olalım ve videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini seviyorsanız ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir ve kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.